Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ibadallah. İttekullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vellezine amenu eşeddu hubben lillah. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Thelâthun men kunne fihi vecede halâvetel iman. En yekûnallâhu ve rasûluhu ahabbe ileyh mimma sivâhumâ. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Muhterem Müslümanlar, Cenab-ı Hakk'ın varlık alemine ve biz insanoğlunun ruhuna nakşettiği en güzel duygu sevgidir. Sevgi, insanı Rabbine bağlayan, gönülleri birleştiren, hayatı anlamlı kılan yüce bir duygu. Bu itibarla sevilmeye en layık olan da Vedud isminin sahibi olan Allah'tır. Sevgiyi yaratan, sevmeyi, sevilmeyi insana öğreten de O'dur. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim iman eden müminlerin vasıflarından bahsederken, hutbemin başında okuduğum ayet-i kerimede onlar Allah'a olan sevgileri çok kuvvetlidir. İman etmiş müminlerin buyuruyor. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da şu üç özellik kimde bulunursa o kişi İMANIN TADINA ERMİŞTİR buyurur. Allah ve Resulünü herkesten çok sevmek. Sevdiğini sadece Allah için sevmek. Bu çok önemli. Hiçbir nefsani düşünce taşımadan, hiçbir menfaat beklentisi olmadan yalnız Allah için sevmek. Üçüncüsü, İmana erdikten sonra ateşe düşmekten korkar gibi küfre düşmekten korkmak. Kıymetli kardeşlerim, inanan müminlerin yüreğinde Allah ve Resulünün sevgisi vardır. Sonra bu sevgi yaratandan ötürü yaratılanı sevmeyi gerektirir. Sadece insana değil, insanın dışında bütün mahlukata da sevgiyle bakar. Hayvanata da sevgiyle bakar. Çünkü onun temelinde Allah ve Resulünün sevgisi vardır. Gerek aile içi ilişkilerimizde, gerek akrabalık ilişkilerimizde, gerekse komşuluk ve toplumsal ilişkilerimizde sevgiyi ve saygıyı bir tarafa bırakırsak buradan bir huzur çıkmaz. Bugün geldiğimiz noktada yaşanan aile facialarının temelinde, toplumsal huzursuzlukların temelinde sevgiden ve muhabbetten yoksun birileri olmamız yatmaktadır. Dolayısıyla eşimizle konuşurken, çocuklarımızla konuşurken, dostlarımızla, arkadaşlarımızla konuşurken ne olur onlardan sevgi sözcüğünü esirgemeyelim. Yoldan çıkmış, hayatı kaymış insanlara bir kulak verin. İki süslü cümleyle yoldan çıktıklarını görürsünüz. Bizlerin aile fertlerimize, çocuklarımıza göstermediğimiz, göstermekten üşendiğimiz sevgi sözcüğünü yalancı kelimelerle onlara ulaşan çirkef odaklar onları çabuk kapıyorlar. Onun için sevgiyi ne olur ötelemeyelim. Rabbim gönüllerimizden sevgiyi, merhameti, muhabbeti eksik eylemesin. Sevdiğimiz zaman Allah için sevelim. Buğz ettiğimiz zaman da bu buğzumuzun, kızmamızın sebebi de yalnız Allah için olsun. Nefsani arzuları, istekleri sevgi ve muhabbete karıştırmayalım. Değerli kardeşlerim, geçtiğimiz günlerde vatanın selameti, aziz milletimizin huzur ve güvenliği için canla başla mücadele ederken şehadete yürüyen kahramanlarımıza da bu vesileyle bu cuma saatinde onlara rahmet dileyelim. Rabbim mekanlarını cennet eylesin.
Rabbim onların bize bıraktığı bu cennet vatana, bu emanete hakkıyla sahip çıkmayı bizlere nasip eylesin. Tarih boyunca Anadolu biz bu şerefli millete yurt edininceye kadar nice şehitler vermişizdir. Rabbim onlardan razı olsun. Biz de bu vatanın, bu necip milletin, birliğimizin, beraberliğimizin kıymetini bilerek onların ardından onlara layık bir nesil, bir millet olduğumuzu ortaya koyarak ancak onların hakkını ödemeye çalışabiliriz.